Başta yakın zamanda hayatını kaybeden veteriner hekim Volkan Lale olmak üzere tüm meslek şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Dünya Veteriner Hekimler Günümüzü gönül rahatlığıyla kutlamak için sağlıkta şiddet yasasına veteriner hekimlerin de dahil edilmesini şiddetle savunuyorum.
Başta yakın zamanda hayatını kaybeden veteriner hekim Volkan Lale olmak üzere tüm meslek şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Dünya Veteriner Hekimler Günümüzü gönül rahatlığıyla kutlamak için sağlıkta şiddet yasasına veteriner hekimlerin de dahil olmasını şiddetle savunuyorum.
Başta yakın zamanda hayatını kaybeden veteriner hekim Volkan Lale olmak üzere tüm meslek şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Dünya Veteriner Hekimler Günümüzü gönül rahatlığıyla kutlamak için sağlıkta şiddet yasasına veteriner hekimlerin de dahil olmasını şiddetle savunuyorum.
Başta yakın zamanda hayatını kaybeden veteriner hekim Volkan Lale olmak üzere tüm meslek şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Dünya Veteriner Hekimler Günümüzü gönül rahatlığıyla kutlayabilmek için sağlıkta şiddet yasasına veteriner hekimlerin de dahil edilmesini şiddetle savunuyorum.